Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Hey, merhaba. <laughs> Spiderman merhaba. Selamını.
Good luck, Spider-Man.
Teşekkür ederim. Ee, Spiderman Web of Shadows'un yeni bölümüne hoş geldiniz. En son burada kalmıştık. İyi, buradan başlattı. De ben bu sessiz görev galiba. Allah. Allah. Ağzını kırdım. Sen bana nasıl artist yapıyorsun? Sen bana nasıl artist yapıyorsun? Ee? Bu mu ya? Oha, ağlara bak. Bütün şeyi sardı. Ne oluyor lan?
Unauthorized entry.
Oh shit. Zaman ayarlı değildir inşallah. Ha? Zaman ayarlı mı? Ne oluyor şimdi burada? Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Ne oluyor lan? Ekran sarsıldı. Gel dostum buraya. Yes baby. Z. Ne oldu şimdi? İyi, sessiz yapma yok bu oyunda. Ağzına soyayım. Ne? Kapı açtık. Oh. Oh shit, ne oluyor lan? Woo! Rhino geldi. Vay tipine soktuğumun boynuzun, gel gel, boynuzun bayağı sivri görünüyor ama benim için ne? Rhino'yu sürmek için C'ye mi bas? Dur önce ben şunu halledeyim diyeceğim de. E? Aa dur. Nasıl gidiyoruz lan? Nasıl gidiyoruz oğlum? Hayır o değil, Rhino. E gitmiyor. Kaç, ağzına sokayım kaç. Bir dakika dur ya. Tuşları öğrenmem lazım. Ya siz geberin gidin o zaman be. Lan! Ağzını sen bir geber! Şuna C'ye bas. Abi benim anlamadım, nasıl süreceğiz onu? Bir dakika. Allah attı beni lan tepeden. <laughs> Yeter lan diyor. Ya şunu bırak. Şuna kilitlen ha. Ha. Yes koçum yes. E bunu kıramıyor musun? Onu niye kıramıyorsun lan? Rhino gel, seninle işimiz bitmedi ya. Gel bir ya, götlük yapma gel. <laughs> Hop. Gel buraya gel. Nereye kıracağız biz şimdi? Ağzını burnunu kırdım. Oo, oo kapıları kırıyoruz lan. <laughs> Gel gel Rhino. De de tık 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 tık. De tık tık tık. <laughs> Gel lan. Ağzına sokayım. Çok komik yapmışlar ya. Hadi. De. Tık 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 tık. Koştur Rhino. Koştur, koştur. Şurayı kır lan. Ya bırak şimdi Vayo Mayo. Hadi lan, daha işimiz var. Şu manyaklar var ya. Ya gel gel, senin kafanı bir kırayım da akıllanmayacaksın. Lan. Öldü mü? Oh shit. Rhino bana da biraz bırak ya. Atacak değil mi? Atmadı hayret. Gel lan.
Ağzını kırdırtmayın. Kaç. <laughs> Ya sen de silahını. Wow, best baby best. Best ne lan? Yes diyeceğim. Ben kapıyı kır diyor da nasıl, hangi kapıyı kıracağım? Şu şeyleri kıracağız galiba ya. A A'ları falan. Yardır bir. Koş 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 koş. Dur koş kır. Kır şunu lan. Lan gerizekalı, kırsana şunu. Ya gerizekalı Rhino, koştur bir. Ya bu da hemen rage açıyor ya. Bir dur lan. Allah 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 Allah. Hop. <laughs> Gel. Lan. Ya sen değil it. Sen gel. Atma bak. Kafanı kırdırtma. Kır şurayı. Ya ora değil be. Ne at. Oo, ne oldu, kızdın mı? Rage moduna geçmek için ağ atabilirsin. Ya oğlum hemen bırakıyor bu ya. Gel gel. Gel bir be. Allah Allah, ne saçma yapmışlar lan. Dur. Şunu mu kıracağız anlamadım ki. Kır şunu. Kırsana şunu, bak kafanı kırarım senin ama, kır şunu. Canım da gitmiyor ki ya. Sinirlendirmek lazımmış bunu. Niye? Lan benim canım niye? Ha, ateş ediyor gerizekalı. Bak ya, bak ya. Bak ya. Allah Allah, Allah Allah. Şu kapıyı mı kıracağız yoksa ya? Yo, ben oradan normalde geçerim zaten. Find the way break to prison walls. Şurayı bir denememiz lazım. Şu, şu, şu hemen yanındakiler. Kır şunu. Kırsana şunu. Allah Allah. Acaba bunlar mı ya? E kırılma, bir kere kırmadık mı biz onu? Bir daha mı kıracağız? Neyse dur bir bakalım. Ryan'cığım koştur. Yavaş. Yavaş. Yardır. Yardır. Kır şunu. Kafasını kırdım. Kaç kaç. Başka var mı kapı? Şu var. Sen ne yapıyorsun lan, geziyorsun? Hay senin dıngına dıngına dıngına. Al sana dınk. Al sana dınk. Rhino. Ya şu salakları bir gebertelim de rahatlayalım ya. O değil, o değil. Neyse hadi. Ya hangi kapı ben anlamadım. Şu kapı değil mi ya? Kırmıyor bunu. Bilmiyorum ki, ben bu oyunu hiç izlemedim şeyini. Oo, perfect zamanlama. Gel buraya gel.
Allah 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 Allah. Rhino bak deli ediyorsun adam. Burada daha da, daha da salak ama ben ne yapacağımı bulamadım şimdi o yüzden. Bir dakika. Bak şöyle bir yerdir. Ya niye kaçıyorsun be? Ay sokacağım ya. Şunu kır. Allah Allah. Kırmıyor lan. Şuraya mı yardırsak ne yapsak bilemedim ya. Ulan delici matkap şeyimiz vardı, nasıl kullanacağını bilmiyorum. <laughs> Şuraya bir yardır bakayım. Kır şurayı. Ağzını burnunu kırdım. Kır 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 kır. Allah. Allah. Ha burasıymış. E o ben yürüyerek de giderim oraya. Ne kadar saçma yapmışlar. Açıktı orası. Yani örümcek adam olarak giremeyeceğim bir yer. O ne yapıyor lan orada, elini şeyini atıyor. Ya ağzını ne oldu dın yaptın da bir bok yapamadın. Gel gel. Ya ağzını. Gel gel ağzını burnunu ateş etme öyle. Geber it. Neredesin lan Rhino? Gel. Gel işimiz var daha. Yardır. Yardır. Kıra kıra git. Biz buradan gelmedik mi? Buradan geldik. Mi? Evet şuraya gideceğiz. Rhino sakin ol canım. Sakin. Sakin, bir şey yok. Ya sen bir git, sen bir git be. Sen bir git be. Kaçak sana yardım ediyoruz işte. Açıyoruz kapıları, kırıyoruz. Geri zekalı. Allah Allah. Rhino'cum sen bir yardır. Rage artıyor. Allah gene atacak sırtından. Şurayı kır. Kırsana şuraya, kafasını kırdım. Ha şuradan yukarı gideceğiz biz. Hop. Hop. Sen gelsene buraya. Bunu kırdım. Sen aşağı düş. Düşsene aşağı lan. Yes. Şunu açacağız galiba. Evet. Kapıyı mı açtık? Rhino kıramadı mı onu? Ne oldu lan, o boynuzu yetmedi mi onu açmaya? O elektrik çarpmış Rhino'ya, bir şey olmuş, tövbe estağfurullah bir şey olmuş. Ne yapıyorsun lan sen gene? Bomba mı kuruyorsun? Uçuyor mu? Bomba, kumanda. Bomba kumandası. Kumanda bombası. sıfır sıfır iki ne yapıyorum ben? sıfır sıfır yedi. Örümcek adamım. Bombaymış. Rhino. Rhino'cum şunları bir temizle. Rhino'cum şunları bir hallet. Uçan bombalar havada duruyor lan. Oyuncak araba gibi lan. Ne yapacağız şimdi? Ya bana bir eftik ver. Bir eftik nedir lan? Bir şey ver, ne yapacağımı söyle. Öldü mü bunlar? Sen niye kalkıyorsun? Deveciye mi oynuyoruz burada? Sarı yer buraya gösteriyor.
Bunu yaptık. Şu geri zekalı ne yapıyor orada salak? Sen ölmedin mi oğlum? Ben buraya öldürdüm ya. Sen niye yenileri gelip duruyor? Rhino nerede lan? Rhino'cum gel gel uyan. Uyan uyan, şu bombaları halletmemiz <laughs> gerekiyor. Atacak kesin. Hep böyle yapıyor ya. Rhino'cum. Gel gel. Yardır. Allah. Uuu, şunu da kır. Yes. Örümcek adamın canı gidiyor lan. Kaç kaç. Kaçın oğlum. Aklınız varsa kaçın lan. Ben geldim. Ben giremiyor muyum buraya? Ay! Benim canım niye gidiyor bu kadar ya? Rhino'cum dur, işimiz var. Şurayı aç. Açsana şurayı. Allah Allah. Oğlum şu gerizekalıları var ya, ağzınızı kıracağım ama be, bir gidin. Bu ne lan böyle? Minigun mı? Adam varmış arkasında. Sen niye elinde silah var, onu kullansana. Niye burada korunarak artist yapıyorsun? Büyük şey lazım sana diyor. Bunu kullanamıyor muyuz? F'ye bastım olmadı. Şu tepedekileri... Bir dakika, şu kulede bir şey var mı? Oho, Rhino ortalığı temizliyor orada ama. Tipe bak tipe. Hele tipine bak şunun tipine tipine. Şu şeyleri mi kıracağız acaba? Şunları. Bilemiyorum ki. Allah Allah. Ne yapacağız lan? Ay! Ay mayın, mayınına sokayım ya. Oğlum o kumanda nerede? Mayının kumandası nerede? Ha? O herif nerede? Nereye koydu onu?
Maybe those generators will help open the cell block.
Jeneratör mü? Kaçıyor lan adam. <laughs> Oradan bak kapıyor. O zaman Rhino'cum, sana tekrar bir yardım ihtiyacımız var. Bak yardım istiyoruz adam gibi. Adam gibi yardım istiyoruz. Deli etme adamı. Şunu bir kır. Yes. Yes. Şunu da kır. Yes. Açıldı mı? Aha. Ulan duvar yazıları da silinip duruyor anasını satayım. Tamam Rhino, galiba sana ihtiyacı kalmadı. Dur bakayım ama. Uuu. <laughs> Sen oradan mı bana vuruyorsun? Ağzını burnunu. No, oha. Ne oluyor lan? <laughs> Lan sen kalkmasana. Uuu. Tamam gene Rhino gelecek. Allah Allah. Rhino sensiz bir şey yapamıyoruz ama Rhino çok salağa bağlamış lan. Tam beyinsiz olmuş baksana. Anca bunu yapıyor da refleksen. Gel gel. Lan gelsene. Çekilin ulan. Alo, Toro, Toro Rhino, Toro. Bak atacak kim kesin.
Şuraya da kıracaktık ama Rhino ya. Niye böyle yaptın? Kaç. Gel bir be. Lan! Oyun bozanlık yapma geri zekalı. En de sonunda zaten bineceğim tepene. Niye sen bana artist yapıyorsun? Yes, dağıtırım ortalığı. Oh, Rhino ile iyi bir ekip olduk.
I'm blowing this joint!
Sure about that, big guy?
Uh,
There's no button in there, Rhino. It's over here. That's why it's called maximum security.
give me a hand, you shrimp!
Ana yardım ediyor lan Rhino bize. İyilik veya kötülük. İyilik, iyiyiz. Ne yaptık şimdi? İyi, iyilik yaptık.
Rhino, you've got to get to the front gate right away.
What for?
To escape, silly! See, when you broke through the wall, you must have triggered an automatic security override protocol to disable the lift.
Kaçmak için. Aynen, adam haklı.
But see, I broke the front gate when I came in here.
Uh,
So if you go as fast as you can back the way we came, you'll be home free.
Senin üstün neyden yapıldı lan? Üstün parçalanmıyor hiç Rhino. Adamantium mu?
you did something right for a change.
Omuzu ne kadar iğrenç. Çok büyük olmuş.
Full speed ahead!
There he goes.
Ortalığı yıka yıka gidiyor ayı.
Now to get to the Tinkerer.
Oğlum bari yiğidin benim direkt sözde yıksaydın ya ortalığı. Niye tepene tepene bindirdin beni? Allah Allah.
Hey, Tinkerer! You in there?
Bu kim lan?
I'm, uh, breaking you out.
Şşş dayı, ne yapıyorsun?
Really? I'll bring him back once we're done saving the world.
Gel gel, sen kitap okumayı seviyorsundur.
I promise.
Öyle bir tipin var. Sana kitap kitap armağan edeyim, gel. Sana burada kitap vermiyorlardır. Kamerayı bana verirsen çok daha güzel olacak.
We made it.
Evet, temiz hava değil mi? Güzel. Kesin alacak bunu değil mi? Örümcek. Ne oluyor şimdi? Bir şey olacak.
Halt!
You've committed about sixty-five felonies, Spider-Man.
Gene mi sen? Lan Rus.
Taking the Tinkerer.
Al gene mi şey?
Step back, Vulture.
Well done, Spider-Man.
Yani geri çek. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Uh, hi everybody.
Şşş.
This was his idea.
Vulture, Mister Fisk, hell, everyone.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Beni mi parçalamak istiyorsun?
You are being taken into custody for aiding and
Tamam, sol kolum senin olsun.
Miz
abetting.
Götümü sen al. Götümü şu karaya verin.
Romanoff, surely this crisis calls for extraordinary measures.
Osurup osurup duracağım onun suratına. <laughs> Lan bu şişko buraya nasıl çıktı?
I'm trying to save the city.
Evet, şehri kurtarmaya çalışıyorum.
We are all trying to save this city.
Hepimiz deniyoruz diyor.
I have the situation control.
Nerede deniyorsun lan? Sen robotların bana saldırıyor. İt!
Electro is under control.
Senin ağzını dağıtırım.
Miz Romanoff, you can follow the book and be the scapegoat, or you can truly take control.
Konuşma lan sen de. Tipe bak. Yanındakilere güvenmiş. İskelet çakmaları sizi.
I am not talking to you, Fisk.
Are your superiors giving you the means to succeed, or ensuring your failure?
Sen kimsin lan garı? Şu garıyı atın ya. El birliğiyle şunu aşağı atın ya. Kingpin, senle bir saniyenle anlaş anlaşabiliriz.
Take Spider-Man and the Tinkerer to the command station at Stark Tower.
Al beni diyor. Almıyor.
Move! Clear this area!
Gelmiyorum.
Well done, Commander.
Get out of here, Fisk.
Defol buradan diyor. Lan Spider niye gidiyorsun? Bu salaklar niye geldi o akbabayla soldaki Knight?
The Widow had agreed to give the Tinkerer a chance to come up with a way to stop the symbiotes.
Knight. Knight mıdır nedir adı? Minigun var şeyde.
Little did we know that her superiors did not share the same sense of optimism.
Spider sen bunlara niye güvendin? Şu karaya ben uyuz oluyorum lan.
It would seem the cavalry has arrived.
Heli helicarrier'e mi gidiyoruz? Bu adam ünlü, ünlü birisi mi? Niye bunu girdik? Biz hapis hapishaneye niye girmiştik?
What are they doing?
What idiots in authority always do.
Bu adam antidot mu yapacak yoksa? Bu adamı aldık oradan.
What are they doing? This is nuts!
Ne yaptı lan öküz?
Perhaps sealing the city might Stop it from spreading?
Bağlantıları kesiyor galiba dışarısıyla. Hani ülke ülkede şey var ya, simbiyot, ama öyle mi kesilir hayvan?
It's up to us now.
Köprüyü yardı ya. Köprüyü ikiye böldü.
What I thought was an infection turned out to be an invasion.
Bakalım nasıl sonlanacak.
Fires burned out of control. People running for their lives.
Oğlum Elektro nerede Elektro?
How could we save them all?
Simbiyot Elektro oldu lan o.
How was I going to save my friends?
Biliyorum, onu deniyoruz zaten. Kurtarmaya çalışıyoruz Spidey. Sen de simbiyot olursan ne olur?
Black Widow.
Gene bu şunu döv ya.
She'd put everything on the line to go along with my idea.
At şunu, tekme at ya şuna.
I hoped for her sake I was right.
Sağ klikle uçup tekme yapıştırıyoruz ya. Çok seviyorum ben o skill'i.
The only thing certain was that things were going to get really rough.
Hop. Ne diyorsun?
Spider-Man, while the Tinkerer develops a super weapon to defeat these creatures, you will assist my forces.
Did I just get drafted?
Sen
Listen, please, I do not have time for chatting or childish jokes.
I thought humor helped people through adversity.
aynen şöyle kibar ol lütfen de.
Shut up. Briefing begins now.
Kibar ol lütfen dedi, dedi diyoruz.
SHIELD has prepared this area around Stark Tower as a base of operations.
Shut up diyor ya.
We will attempt to rescue as many civilians as possible and bring them here.
Oğlum ben şeyi unuttum ya.
What's the deal with the giant electric fence?
Sensi nasıl açıyorduk?
This barrier provides some protection from these creatures.
Oha.
Exercise caution near these barriers as they can be quite deadly.
Good to know. Good to know.
O nasıl bir şey lan?
You want my cell number?
Stark Tower is being used as a rescue shelter and temporary hospital, and no, I do not want your cell number. You will now use our advanced communication device.
You think of everything.
Ver bakayım, ver o.
Yes, I do.
Hele artiste bak, ben yapamam mı onu? Ha, hoppa, sen çok daha iyi yaparım. Tipe bak.
Spider-Man, it is imperative that this safe zone remain intact. It is our only hope for saving the citizens of New York.
Okay, okay. I'll do my best.
Ulan bütün oyunlarda da hep New York'un başına gel gelmedik şey kalmıyor anasını satayım. E o kadar mı yani? Ha, biri daha geldi. Aa, Rhino geldi. <laughs> Yok, benim adamım Wolverine. Ne oluyor lan? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Simge ne? Örümcek simgesi var. Ha? Çıkılmıyor mu oğlum buna? What the hell? What the hell? Neyse salla. Woo! Aşağı ineceğiz dostum. Geliyorum lan! Kafanızı kırmaya geliyorum. Ölmeyelim oğlum, dur. Ha. Gene mi sen burada? Sen nereden geldin lan buraya?
What do you want, Spider-Man?
Symbiote Purge. Op Optimal. O nasıl bir şey?
What's the plan for getting all the symbiote?
Until the Tinker...
Sounds... So what are the...
Heavy...
How are you... Ah.
Hepsini aldım vallahi ama. Oha, elli Symbiote Optimal aldı. Şundan çarparsak ölüyor muyuz?
Geçer geçmez tehlike yandı. Oha! Yuh! Yes! Diyeceğim de. Bu ne oğlum? Ne olmuş bu şehre lan? Oha şuraya bak. Her yer simbiyot olmuş. Oha anasını satayım. Woo! Ölmüyorlar lan. Gel lan. Gel. Oba. Yes. Gel lan buraya. Erken bas. Yes! Ben sana yumruklar da almak istiyordum da o yüzden. Gel gel. Tipe bak ya. Mumyaya dönmüş lan bunlar. Ağır ağır yürüyorlar falan. Bütün şehir mi ol- olmuş oğlum? Ha? Yo! Dağıtırım ortalığı. Siz kimsiniz oğlum? Lan who are you? Kusura bakma bir şey olursa sana. Oldu galiba azıcık ama idare et. Yes! Be! Oha buna ne olmuş lan? Bu siyah. Ha. Başka? Gel gel. Siyah. Siyah ben de olurum. Adam deli etme. Yes, beni özledin mi Spidey? Sen nereden çıktın gene ya? Zaten seninle uğraşıyoruz. Senden şehri sarmışsın geri zekalı. Ben onlardan değilim ahbap. Senle ben bir bütünüz. Senle ben e, senin iyi yanını aldım ben, biliyor musun? Hadi lan bunlar içi boş laflar. Kafanı kırdırtma. Çık git. Oha! Uuu! Ağzını kırdıklarım, ağzını kırdıklarım. Siz nereden çıktınız ama be? Oha araba nereye gidiyor lan? Araba kalktı gidiyor, geliyorlar oradan. Dur on beş tane daha kaldı. Arabayı takip et. Hop! Arabayı asist ediyoruz herhalde. Ne dınme ya, dınme ya. Ya silahım var, kullansana salak. Ortalığı da ölmedi mi o? Ha öldü. Ortalığı da kırıyoruz anasını satayım. Siz niye mal gibi? Ben de gireceğim. Ben de gireyim mi? Ben de alın lan. Hadi böyle girelim o zaman. Oley! Oley! Şunu ben kullanayım bari. Şunu sök eline al Spidey. What is it? Oha. Orada arkada ordu var lan. Yes! Farkındayım. Gel buraya lan. <laughs> Sizi kay kay gibi sürerim adamım. Kay kay gibi. Gay gay gibi. Bu ne lan? Tehlikeli bir şey misin sen? Ha ölüyormuş geri zekalılar. Vay salak. Hakikaten çarpılmışa dönmüş bunlar ya. O nasıl öldü lan öyle? Öldü mü geri zekalı? Bunlar daha dayanıksız. Bunlar çok yavaş lan. Bitti mi oğlum Optiminal? Oldu mu elli? Şunları asist yapalım da yan görevleri yapayım. Neredesin lan? Hani araban nerede? Yes baby! Duvara vurdum lan.
Oğlum sizin yüzünden ortalık kırılıyor be. Oğlum Spider ne biçim kurtarıyorsun? Murtalıyor mu? Yardım mı ediyorsun? Şehrin yok olmasını anlamadım ki ben. Geberdim it. Geberdi. Oğlum durun ya, asist yapacağım size ben. Oh shit! Senin ben kafanı kırayım. Sen nereden çıktın? Ya! Geberdi bize. Şurada. Yes! Woohoo! Bu ne lan? Maşallah her seferinde <laughs> şey yapıyorum ha. Ee, perfect zamanlama. Ya tipe bak, tek tek atıyor. Şunlara taramalı bir şey verin ya. O, oha. Bırak lan adamı. <laughs> Tekmemle. Bırak lan adamı. Pick up civilian. Gel. Dur bırak. Sivil nerede? Sivil. Gel lan. Lan kucağıma. Gelsene bana. Ha kendi bindi. Oha yirmi. Hani bir taneydi lan. Bak elli kişi şunu öldüremedi, şunu şunu. Hayvan gibi sıkıyorlar ve öldüremediler. Woo, ne yapıyorsunuz pampa? Haba. Uuu. <laughs> Yes. Ben nereye gidiyorum lan? Silindi mi? Şunlara tekme atayım derken. Gelin lan! Oha! Sen gel beni fırlat. Ha? Cüssesine uygun birisini alsana. Ne bağırmak da olmuyor o işler. Senin Venom ananız nerede lan? Babanız nerede? Ananız ananız anam. Nerede oğlum Venom? Venom nerede? Çabuk söyle. Pampa benim arkadaşlarımı öldürüyorsun. Sus lan, senin de sonun gelecek. İt. Geldiğin yere git. Abi soktu. Şunu al. Şunu da öldür şunu. Yes. Şu salağı da geber. Yes babe. Be. Hakikaten dağıttık ortalığı ya. Kim vuruyor oğlum bana? Kim? O ne lan? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ana simbiyotun kendisi gidiyordu. <laughs> For, form arıyordu kendine it. Bir tane şey yapabileceği. Asit, asit, asit Teams. Save. Asit nereden çıktı? Kuba! Ne oldu ne oldu? Al biraz su. Susamışsındır. Aslında su senin iyiliğin için değil. Belki geberirsin dedim suyla. Bak bak oraya buraya tutunuyor. Kodumun salağı. Tutunamayanlar. <laughs> Gel lan. Yes! Ölmüşsünüzdür herhalde artık. Hele şu tipe bak. İki yumrukla geberiyor. O ne lan? Oh shit! Oha! Hayvanlar nükleer saldırı mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan? Tam bir kaos ortamı oldu ya. Şeydeki gibi. Amazing Spider-Man birde. O ne lan, kırmızı yanıyor. Lan ra ra rahat bırak adamı lan, söyleyemedim. Lan adamı rahat bırak. Gelsene buraya, gelsene.
Uba. Ulan araba patladı anasını satayım. Oh shit, adam öldü mü? Adam öldü mü? Adam nerede lan? Öldü mü lan? Heh, iyi ölmemiş. O ne oluyor lan? Gel gel. Uçuyor gerizekalı. <laughs> Vay salak oldu salaklar. yirmi sivil iş kurtaramam şu an. Orada neler oluyor lan? Oğlum buraya da füzemize gelmeyecek değil mi? Ne yapıyorsunuz? Çalışmalar devam mı? Devam mı? Uuu. <laughs> Bir ben de göz atayım. Sen şöyle gelsene benimle. Sen gel benimle gel. Gel. Konuşalım seninle. Şu kırılmıyor mu? Lan konuşunuz yok. Aha aha deyip duruyorsunuz, öyle bakıyorsunuz salak salak. Adam orada mı? Dur bakayım, sanki adamı gördüm. Aynen adam burada. Şşş. Ton bir.
This place is a dump.
<laughs> Çöplük diyor. Çöplüğe dönmüş burası diyor. Haklısın vallahi, ne diyeyim. Oo, iki tane varmış burada. Hop. Sıraya girin. Sıraya girin lan. Kişi başı on T L. Evet, ücretleri alayım. Biletler, biletlere göreyim. Biletler, biletler on lira. Al. on lira. Geç. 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 Sen yirmi ver. Senin tipini beğenmedim. yirmi ver sen. Şunlara da alayım ben. yirmi dört tane. Çekilin oğlum. Sinema mı var burada lan? Ne oynuyor burada, bekliyorsunuz kapıda? İçeri girin lan. Füze yağıyor. Gerzek. Şey nerede? Özgürlük. Özgürlük anıtı. Şuraya bir çıksana. Ha, oradaymış. Oo, onu da yıkın bari lan. Oha, gemi mi o? Yok, ada mı? Ada herhalde. Ne tehlikede değiliz lan, burası güvende. Gerçi füze ge- füze gelirse dedim, füze gelecek sandım. Füze gelirse bir şey yapamayız da. Geldi de buraya gelmedi. Karı ne oluyor karı?
Well done, Spider.
Yeah.
Spider, keep up.
That's Are you seeing?
Yeah.
But.
Goodbye. Goodbye. Diğer cover'ı, diğer görevi sonraki bölümde yapacağız dostum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu video buraya kadar. Bayağı bir şey oluyor ya. Şehir elden gidiyor. Bir dahaki bölümde ne yapacağız bilmiyorum. Sen niye kızı kesiyorsun oğlum? Hasta mısın ya? Psikopat. Psikopatın kedi, te, teki o kız. Kedi o kız. <laughs> Kedi değil o kız. Kedi nerede hakikaten bilmiyorum. Gelir herhalde. Neyse. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi hoşçakalın. Bay bay.